Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte e, şu gördüğünüz yapıların, yani şu hariç şu gördüğünüz yapıların hepsini yapacağım. E, hep beraber yapacağız. Şunu ve şunu yapmaya fazla gerek duymuyorum ama bu zaten bu aynı. Sadece bir tane bunu, bunu ve bunu yapacağız. E, hemen geçelim. Açıyoruz bunu. Bakın. Şimdi en başta bir, iki, üç, ona onluk böyle bir yer yapıyorsunuz. Ondan sonra hatta bir dakika ben yapacağım ya. Göstereyim size. Şöyle alalım hepsini teker teker. Alacağım hepsini. Tümünü onu da aldım. Tamam, şimdi şuraya şuraya aynısından yapalım hemen. Bakın en başta şuraya dört tane koyuyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on şurası oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası oluyor. Zaten bunu belirlemek çok kolay. Tamam. Sonra şu şöyle bu tarafa bakacak şekilde ayarlıyoruz. Böyle oluyor. Bakacak şekilde ayarlıyoruz. Ben şunları tamamlayıp hemen geleceğim. Hemen, hemencecik. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, ben şöyle bir şey yaptım. Şunu alayım ben yerden bir. Ee, yerleri kırdım. Şöyle bakın, etraftan görünüşü böyle. Ee, kırdım oraları. Her tarafa kuvars koydum. Ee, şimdi buralara cam koyacağız. Şu an gereken eşyaların hepsi elimde var. İsterseniz videoyu burada durdurup e, eşyaları aldıktan sonra devam ettirebilirsiniz. Hemen ilerleyelim. Bakın bu böyle bitti. Ama ben bu yerleri tabi yanlış koydum. Hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, döndük. Ee, bu merdivenleri nasıl koyduğumu e, soruyorsanız şöyle bakın. Buradan koydum yavaş yavaş şöyle ard arda hepsini böyle diziyorsunuz. Şu hangi tarafa bakmak istiyorsa, e, hangi tarafa baktırmak istiyorsanız onu siz ayarlıyorsunuz. Şöyle şuradan e, istediğiniz bir köşeden herhangi bir yerden e, kırıyorsunuz şöyle camları falan da. Çünkü oralar lazım olmayacak. Şöyle üçe üç bir yer kırıyorsunuz. Yani toplam iki dokuz blok olacak.
Devam ettireceğiz. Şöyle en ortasından çit, yukarı çit, yani yukarıya doğru çit yapıyorsunuz. Sonra merdiveni elinize alıp teker teker yavaş yavaş. Şöyle hatta istediğiniz bir bloğu şuraya koyun. İlerletin. Şuraya bunu koyuyoruz. Bu arada basamağı almayı unuttum. Hemen basamağı da aldım. Şunun tam hizasına böyle bir şey koyuyorsunuz. Sonra böyle burası bitiyor. Sonra sütun bloğunuzu alıp bir, iki, üç, dört. Yeniden dört tane koyuyorsunuz. Ben bunları tamamlayıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle diziyoruz. Ee, sonra kuvarsları hemen dizelim. Camların yerine en son karar verebilirsiniz. Ben şahsen öyle yapıyorum. Hemen şu kuvarsları dizip geri döneceğim. İçten görünüşü şöyle. Ee, hangi tarafa kapı yapmak istiyorsanız mesela şöyle istediğiniz bir yerden tutuyorsunuz şöyle. Tabii ben bilerek yaptım sadece size göstermek için. İstediğiniz bir yerden kırıyorsunuz. Her tarafı kırıyorsunuz, ben kırayım. Evet, işte şöyle istediğiniz bir yerden kapıyı istediğiniz bir yerde koyuyorsunuz. Ben şuradan koymayı tercih ediyorum normalde. Şöyle alıyorsunuz. Koyuyoruz. Şöyle çitleri diziyoruz. Şu buraları e, boş bırakacağız. Çünkü oralara ışık taşı koyacağız. Şöyle güzel bir görünüşü olacak buranın. Çok güzel bir görünüş. İsterseniz başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben şimdi buralardaki cam yerlerini belirleyeceğim. Şöyle cam yeri. Burası da cam. Burası da cam. Ve son olarak burası. Şöyle bir görünüşü olacak içerinin. Ee, bu arada ben şöyle bir kapı da koyayım. Çok güzel bir görünüşü oldu. Ee, bu arada ben buraları boş bırakmak istemiyorum. Böyle kötü duruyor bazen. Şuralara ben bir ışık taşı koyacağım. Tabii siz bu evi e, game mode'da mı yaparsınız, e, normal survival'da mı yaparsınız onu bilemem. Ama survival'da yapılışı biraz zordur. Zaten kuvarsları bulmak çok zor survival'da. İşte o yüzden fazla tercih etmem. Şöyle çok güzel oluyor. Şimdi hemen diğer malzemeleri alıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi yavaş yavaş aynı hizada olmasını, yani ne olur ne olmaz. Yani sorun olmaz benim için ama sizin için nasıl olur onu bilemem. Şöyle hepsini yerleştireceğim. Alt tabanı full kapatacağız. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, şöyle tamam.
Şimdi alt tarafı full kapatacağım. Yan taraflarını da kapatacağım. Tam ortası boş kalacak. Yani full boş kalmayacak. Oraları da kaplayacağız. Her tarafı kaplayacağız ama demir bloklarıyla değil. Hemen kapatıyorum. Şöyle bir blok burada kalıyor. Burayı kapatıyoruz. Bir blok kalıyor. Burayı kapatıyoruz. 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 Şöyle bir görüntüsü oluyor. Sonra fenerleri alıp diziyoruz. Diziyoruz. Tabii ben bunu çift taraflı yaptım. Ee, bunun yanına şöyle devam ettirebilirsiniz aynı şekilde. Ee, sonra cam, cam alıyorsunuz. İstediğiniz renklerde cam. Ben hemen alıp geri döneceğim. Evet, ben yedi tane yaptığım için yedi tane cam aldım. Hemen token down falan yazalım. Ben e, yedi tane, yani altı tane yaptığım için altı tane aldım. Hemen yavaş yavaş koyalım. Bu arada shift'e basmadan sağ tıklarsanız şöyle bir yer açılır. Hatta alalım direkt. Ama alamıyoruz çünkü elimizde e, yeterli madenler yok. Bakın şöyle renklerden renklendirebiliyorsunuz. Şöyle teker teker renklendireceğim. Şunu da renklendirdim. Tamam. İşte şimdi can alıcı noktaya şimdi geldik. Buraları şöyle kapatacaksınız. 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 Bitince e, yani uzun uğraş değil aslında. Yani biraz uğraştıktan sonra bitince çok güzel bir görüntü elinize geçecek. Tabi bu Survival'da yapması imkansız ötesi bir şey. E, zaten bu demir bloklarını nasıl yapacaksınız onu bile bilemeyiz. İşte o yüzden Survival'da yapmayı fazla tercih etmiyorum. Zaten Survival'da yapılması imkansız. Bunu yapamayız Survival'da. Ama tabi yani madeniniz çoksa elinizde onu yapabilirsiniz. Şöyle aralarını da kapatacağım ben. Tamam. Sonra şöyle buraları teker teker şuradan çıkalım bir. Yanlışlıkla kırdım. Hemen koyacağım. Şöyle. Çok güzel oldu. Bakın. Aynı görüntü. Evet, hemen diğer eşyaları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yapıyı birazdan yapacağız. Şöyle boş bir alan. Şurası güzel. Şurası güzel. üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç, dört. Şöyle dörde dört yaptıktan sonra yani aslında beşe beş yapıyorsunuz. beşe beş yapıyorsunuz. İçini kaplıyorsunuz.
Neyle kapladığınız önemli değil ama kuvars güzel duruyor. Ee, ben kuvars seviyorum. Yani isterseniz başka şeylerle de yapabilirsiniz. Şöyle dört tarafına koyuyoruz. Buraları şöyle yapıyoruz. Buraya ışık taşı koyuyoruz. Buraya da eşya çerçevelerimizi diziyoruz. Ha, yanlış mı? Tamam. Bunların içine ender gözlerimizi ilave ediyoruz. İlave ediyoruz diyorum. Sanki yemek yapıyoruz. Bu yamuk duruyor ya. Abi. Hah, şöyle. Sonra şuraları açıyorsunuz. Açıyorsunuz, açıyorsunuz. Etrafını açıyorsunuz çünkü e, sular buradan e, taşabilir. Yanlış yaptım. Bunu alt tarafını da kırıyorsunuz. Şöyle. Evet, şöyle kırıyorsunuz. Sonra en altına bunları diziyoruz. En altına, en alt. Diziyoruz bunları şöyle. Çok güzel. Dizelim. Şöyle. Tamam. Sonra buraları da kırıyoruz. Güzel durması için, için hiçbir yeri kırmıyorum. Tabi bu kuvars yerine başka şeyler de koyabilirsiniz yani. Kuvars beyaz ve güzel duruyor. Tavuk. Şöyle. Suyu da en baştan bırakıp bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Şuralar olmayacak. Buralara en baştan su koyuyorsunuz. Ve hazır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yaptığım bu ev, bu ve şunu yaptım. Ee, siz hangilerini nasıl yaparsınız orasına ben karışmam. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi günler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.